Meher anne!
Ya hey!
Meher anne! Meher anne! Meher anne, Pram yanına gelmek istiyor. Meher anne!
Pram! Pram neredesin?
Sakin olun. Pram bulundu.
Ah!
Ajay, güvenliğe haber ver. Pram bulundu.
Priti yenge endişelenme. Pram Tarkaş'la birlikte güvende.
Pram...
Havaalanında.
Aman tanrım, şu çocuk yok mu?
Affedersin. Efendim Tarkaş.
Sarap, çok üzgünüm ama bir tane bile bilet kalmamış.
Ne yapacağım? Pram'ın bu uçağa binmesi gerek. Yoksa ikisi de üzülecek.
Bayan bakın benim kocam Laka Singh. Güvenliği geçip içeri giremedi. Şimdi lütfen onun biletini şu çocuğa verin lütfen. Onun annesinin yanında olmak için nasıl ağladığını gördünüz. Lütfen bunu ona verin. Lütfen hadi ona verin.
Tamam. Bayım, bayım.
Ya...
Çocuğun evraklarını en kısa sürede hazırlayın.
Tamam, evrak geliyor.
Tarkaş, daha ne kadar sürer?
Sarapcit pasaport gelmedi mi? Sarapcit lütfen Tarkaş'ın ne dediğini bana da söyle.
Tarkaş daha ne kadar sürecek?
Sarabjit, neden bana bir şey söylemiyorsun? Ne oluyor?
Pram'a bilet buldular ama evrak hala gelmedi. Tamam Tarkaş, lütfen acele et. Çok az zamanımız var. Evet. Sağ ol.
Durun. Giremezsiniz. Kapılar kapandı. Uçak piste çıktı bile.
AE 217 numaralı Amritsar Sırbistan uçağı piste çıkmaya hazır.
Pram'ı burada bırakıp gidemem. Yapabileceğim bir şey olmalı.
Amca lütfen. Pram anne babasına gitmek istiyor. Pram'ı durdurma. Lütfen amca, Pram'ı durdurma.
Meher. Ne oldu, iyi misin? Meher, iyi misin?
Hayır değilim.
Ne oldu Meher?
Boğuluyormuş gibi hissediyorum.
Meher.
Hanımefendi iyi misiniz?
Acil durum, acil durum. Bakın, bakın ne kadar acı çekiyor. Lütfen bir şey yapın.
Tamam, tamam, lütfen sakin olun.
Hayır, sakin olamam. Nasıl sakin olabilirim? Karımın ne halde olduğuna bakın. Uçak kalkamaz.
Alo, acil bir durum var bayım. Yolculardan birinin sağlık durumu ile ilgili. Lütfen uçağı durdurun. Bayım bakın, bu bir acil durum. Lütfen uçağı durdurun.
Ekrandaki yazıya bak. Uçuş ertelendi. 3 numaralı kapı açılıyor.
Evet öyle. Bu çocuk o kadar şanslı ki anne babasının uçağı ertelendi. Gel oğlum, uçağa gidelim. Birlikte anneni babanı bulalım.
Bunu da alın.
İyi misin?
Hayır, sanırım kalp krizi geçiriyorum.
Olamaz.
Lütfen etrafımdan uzaklaşın. Nefes alamıyorum. Nefes alamıyorum.
Tamam.
Hayır, temiz hava almalıyım lütfen.
Meher, iyi misin?
Gözlerim kararıyor.
Sakin ol, abartma.
Bak Sarabjit, bir şey yapmaya çalışıyorum. Lütfen dikkatimi dağıtma.
Ne demek istiyorsun sen?
Hadi Sarabjit lütfen.
Sadece...
Meher anne.
Meher anne, Param'ın P'si burada. Meher anne.
Söylemem gerek Bay Gil. Eşiniz gerçekten iyi bir oyuncu. Ama lütfen bunu bir daha yapmayın. Bu kurallarımıza aykırı.
Tamam. Bunun için gerçekten çok üzgünüm.
Sorun değil. Lütfen herkes yerlerine geçsin. Uçak en kısa sürede kalkışa geçecek.
Çok üzgünüm. Özür dileriz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.